Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu günləri sizinle birlikte video çəkirik. Respect videosu. İndi yanımda qonağım qardaşım Kamran var da.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
İndi yastıq eləyəcək. Belə yastıq var, top oynayırıq.
Hı. Respect mi yapalım?
Hə, respect. Gözlə, qapını örtək.
Arkadaşlar bakın nasıl sektiriyorum. İyi izleyin.
Bu videoda Allah'a şükür bir videoluq nuka yoxdur. Gedib evlərinə.
Ben de büyük kardeşlik Benim.
Kamran. Hə, İndi respect üçün. Ya kameranı yaxşı.
Ha, gel fırlatayım ben sana. Tam havadan bak bak.
Mən kamera baxın arkadaşlar. Ya diyor bak bunu da yere koyalım.
Böyle bak.
Arkadaşlar indi ediyoruz. Topu.
At. Ama bak bence elimizi almak olmasın. Havada sektirek Azat. Hadi be.
Respect eləmirdik biz.
Ha, respect eləyək. Dur gel şeyden şey eləyək de.
Biz.
Maç.
Maç.
Hı. Maç eləyək.
Yaxşı eləyir. Fikrimizi dəyişdik, respect eləməyəcək, başqa video eləyərik. Hə, indi futbol oynayacağıq.
Futbol oynuyoruz arkadaşlar. Sizce kim kazanır? Bunu istiyorsanız abone olun ve like atın arkadaşlar.
Ya Türkiyə, Azərbaycan oynayaq. Hə?
Bir de yorum da yazın.
Hə, Türkiyə, Azərbaycan.
Hı.
Sənin kalen hara olsun? Mən birinci buna. Hə, kim utsa o birinci başlayır.
Tamam.
Mən tuttum, mən.
Al. <clears throat>
Mesela bunu mən tərəfə yox, ortaya qoyaq kameranı. Hə. Oldu. Başladı. Hə.
Zor yani şimdi kim kazanır?
İndi şeyde değil. Ben kalem bu var. Gol!
Oo.
1-0'dı. Kanalın sahibi gol.
Oo.
Değil.
Güzel. Bir anda heyecanlandım ha.
Ben video çekiyorum.
Gol 1-1 arkadaşlar. Misafir golünü attı. Şimdi kim Türkiye, ben Türkiye.
Türkiye sonunda senden Azerbaycan.
Ben de aslında.
Bu da Azerbaycan kümədir ya.
Gol 2-1. Arkadaşlar bir de hangi takımlısınız? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Galatasaraylar kim abonesi Galatasaray verse yorum atanlar Trabzon olsun. Like atanlar Beşiktaş olsun. Abone olanlar Galatasaray olsun. Abone önemli de ona göre Galatasaray dedim. Fener ne olsun?
Fener değil, isteyenler olsun.
Fener de Trabzon kim yorum yazsın? Fener'le Trabzon'la.
Ya da belki Azerbaycan takımlarında da tutuyor olabilirler. Qarabağ, Neftçi.
Azerbaycan takımlarını da tutanlar yazsınlar. Ha, bütün ligde olan takımlar şimdi sen
Yazın. Yorumlara yazın.
Şimdi başladık. Direkt. Direkt.
Hayda. Heyecanlanıyorum arkadaşlar ya.
Video çekin. Neyse 10. videomuzdu.
Evet, ben burada ilk defa galiba Azat şey çekiyorum değil mi?
Benim kanalımda
Aha, aynen.
Kamran çünkü şey çok video birbirimizi yemek Yatır ay gol 3-2 12-2 Gecə gec yatırıq.
Aha. Bir de şeydi. Aha, aynen. Yani Luka ile video çekiyorlar arkadaşlar. Luka'nın da bu arada kanalı var. Ona da abone Nuk çıktı. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Təzə video çektim. Arkadaşlar orada bir tane söz demiş. Ona demesinler videoda siz bakarsınız.
Yani yaş kısıtlaması var.
Arkadaşlar
Oho!
Kara ay pis vurdu.
Heyecanlandım.
2-2.
İşte heyecan.
Arkadaşlar mükemmel şut.
Oo, güzel kurtarıyor.
Attık ama beşe. Gol 3-2. Şimdi 1-0'dan 2, 3-2, 1'den 3-2.
Evet bu arada.
Taça gitti. Taça. Sen bak, sen de
Bu arada tam bir 20'de bitsin.
Ne?
Yani futbol.
20'de bitmesin sen niye? Onda video koymuyor. 15'te bitsin sen niye? 15'te bitsin çünkü yani olanda deyir ki videonu onda yok qoyanmır.
Aynen Aynen zor oluyor arkadaşlar.
Həm baxmaq maraqlı.
Olur.
Aha, aynen.
İkinci də
Sizin için kısa bir video yapalım.
15 dəqiqə, ikinci də bir saniye. Mən birində Nukalı 21 dəqiqəlik nərd videosu eləmişim. Yoruma atamadım deyə ki, uzun videoları atmaq olmur. Onu da canlı yayın oynayın. Biz eləmirik canlı yayın.
Aha. Biz canlı yayın yapmak istemiyoruz arkadaşlar.
Ya eləmək istəyirik amma olmur. Başlayalım. 3-2 öndəyik. Dəqiqə 15 qutarsın. Gol 4-2. Arkadaşlar gol 4-3.
4 3 çaklar.
4-3 öndəyik. Ay, yukarı hareket etti, gol mü?
Gol.
Arka gole yakınlaştı. Gol 5-4.
5-4.
Gole yakınlaştı.
Heyecanlandık ha.
Yani 6-4. Bir neçə dəqiqədən sonra istirahət edeyim.
Hı.
Gol. Bak.
Goldü.
Ayaq sahası. 6-6.
Bir anda 6-6'ya geldi.
Gözə 8-də qutarsın. 8-ə az qalxdı olmasına.
İyi oynuyor ama zor bir mücadele.
Hə, da ilk yarı da gözə 8-də qutarsın. 3 saniyə qaldı. İlk yarı arkadaşlar bitti.
İlk yarı resmen.
Gözə, hələ video devam etsin çünki bunda belə dayandırmaq şeyi yoxdur ona görə. Bir saniye buradayız. Ona görə arkadaşlar mənim kalem hadi şey eləyək.
<clears throat> Gel şey.
Antrenman.
Ha, antrenman. Evet.
Canım penaltı aşağı.
Penaltı atışları yapacağız arkadaşlar. Sen başla istersen.
Gelecek. Arkadaşlar atırıq ikinci yarı.
Birazcık uzaktan attım.
9-0-0'da 2-2 2 yarı kutarsın. Atamadı ilk penaltımızı, indi o atacak.
Şimdi. Aslında sol ayakta değilim ama.
Yok arkadaşlar bize. İki penaltı da tata kutarsın. İkinci. Gol. 20. Gol. Sen de.
Atamadım. Hə. İlk
Kaleler değişiyor arkadaşlar. Bu arada hatırlatma olarak skor 6-6.
6 6 hə,
Aha, 6-6. 18'e bitsin maç.
Yaxşı, 18-də mənim üçün fərq yoxdur. Sənin özə düzürsən. Ya diyor, qoy 17-də bitsin oldu.
Ha, tamam, aynen. Bir gol daha olabilir. Neyse. Benden başlıyor bu arada. <laughs> Evet, bir kere sen başlamıştın maça.
Bilmirəm indi videolar olar indi. Şey, çox dəqiqə olacaq.
Olur olur, ne olmasın. Seyircilerimiz like atarsa, abone olursa neden olmasın? Değil mi?
Hə.
Evet.
Gol. Dirək dirək dedi. Ama yine de gol 7 7.
Oo.
Ay 8 7.
Oo.
Öz kalesine gol attı eliyle.
Hayda. Arkadaşlar şimdi bu golü izleyin.
Arkadaşlar dünənlər siz gördünüz
Oo.
Barcelona Galatasaray maçı.
Çok seyir zevkli güzel bir maçtı.
9-7.
Ben öyle ya.
15'e kadar gedir Cəmrən maçı. Hə?
Öyle olsun da. Yani daha az böyle olsun.
15'e kadar yaxşı.
Daha şey olsun. Seyirciler daha iyi izleyebilsin.
4 direkt 5. 4 dəqiqə qalması yəni çox dəli.
Oo, güzeldi.
Ay, mən arkadaş Beşiktaşlıyam. Kadir'e.
Oo, ben de Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Ay!
Bu sene kötüyüz ama gelecek sene inşallah düzeleceğiz. Avrupa'da da bu sene iyiyiz.
Avrupa'da
Beşiktaş'ta bu sene orta bir gidişte ama Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyonlar Ligi'nde berbattı. 0 puan çəkir.
Ama Süper Lig'de orta bir seviye.
Attığı gol
Ne çok iyi ne çok kötü. Galatasaray ama
Süper Lig'de kardeşim, Süper Lig'de Galatasaray'da güçlü olan golcüsü.
yani biz Avrupa'da güçlüyüz. Güzel oynuyoruz.
Ay.
Zaten 4 gün herhalde haftaya da galiba haftaya da Galatasaray şey maçı olacak, Beşiktaş.
Artık 9 8.
Evet, o maçta çok güzel bir maç olacak.
Direğe değdi.
Galatasaray'ın evinde oynanacak maç.
Bir dəfə bəs kimin evində olmuş ki, Beşiktaş.
Beşiktaş.
9-9 arkadaşlar. Baxacağım maçın bitməsinə var. Maçın bitməsinə hələ 2 dəqiqə qaldı. Ömrümə boş. Birazdan maç bitecek.
Ama elini nereden aldın gördün mü? Buradan da. Haydi arkadaşlar, direğe değdi.
Yes. Oo.
Gol!
Arkadaşlar baxın. Maçın bitməsinə 1 dəqiqə qalıb.
Hı.
Yenilsək də haqqımızı yeniləcəyik.
Ki ben zannetmiyorum.
Məncə arkadaşlar fikirləşin. Beşiktaş Galatasaray maçı neçə bitər?
Sence kaç kaç biter Azat?
Mən 2-0 deyirəm.
Kim yener?
Ya onu Galatasaray. Ondan arkadaşlar şimdi
Direkt. <laughs>
baxın ki, tamam dəqiqə.
Son.
Baxın. Ay, da bitti da maç.
Evet arkadaşlar.
Bitti maç.
Bugünkü videomuzun evet, beraberlik olsun.
10-10 bitti maç.
İnşallah hak eden kazansın Galatasaray Beşiktaş derbisini.
Beraberlik oldu.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like, yorumlara da yazın Beşiktaş Galatasaray neçə bitəcək.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Yeni
Sağ kalın, can kalın.
Qurtardı.